Geliyorum Gatka. Dur lan buradaymış. Aa, boşuna atladım. Gatka. Paraşütü nasıl açacağız? F'ye basacakmışız. Üsküdar'a giderken altımda bir araba. Üsküdar'a giderken altında bir... Ve şu an yağmur yağmıyor. Boşverin. Daha alan nerede alan? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG oynuyoruz arkadaşlar daha doğrusu. Uzun zamandır PUBG oynamıyorum. Arkadaşlar oyunu çok hatırlamıyorum. Yani değişik olacak. Birazcık daha ne olduğunu anlamayacağız. Nereye atlasam? Dur, harita nasıl açılıyor mu? Gatka güzel isim gibi geldi bana.
Öyle mi?
Gatka! Geliyorum Gatka! Dur lan buradaymış. Aa, boşuna atladım. Gatka! Paraşütü nasıl açacağız? F'ye basacakmışız. Evet. İniyor.
Vay canına! Ne diyor bu?
Dün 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 dün. Yavaş yavaş lan. Bam. Evet. Şimdi FPS'den çık. Şuraya tırman. Tırman. Nasıl tırmanıyor? Niçin tırmanıyor? Dur. Lan daha yeni başladık. Adamlar bismillah demedi lan daha. Vay canına. İçlerinden geçelim. Bir kar 98 bulsam zaten içlerinden geçtim.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Şöyle dolaşıyoruz. F'ye basacağız. Haydi bismillah. Aa dur lan. Kullanmayı bilmiyorum. Bir dakika abi. Ben kullanmayı bilmeyenler için motor yapsaydınız. Nasıl iniliyor? Ben nasıl çatı bunu bilmiyorum ki. F'ye mi tıklayacağım? Heh, F'ye tıklayacakmışım. Şuraya da girelim. Girdik. Çıktık. Tamam. Bu kadar da. Şuradan girelim tekrardan. O çanta. O kit. O. Her şey o. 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 Uzi. O. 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 Ne buldum bakın.
Ve bir UTS. Evet. Bu arada arkadaşlar oyunla ilgili yorumlarda ne olduğunu belirtirseniz çok sevinirim. Kayıt devam ediyor. Şu an oyunla alakam yok arkadaşlar yani. Silah böyle değiştiriliyormuş. Bakayım mermi. Verin mermi. Mermi yok mu mermi? Boşa sıkma keyif. Adam olmayınca boşa sıkarım. Bir dakika, motor orada kaldı. Motor. <laughs> Birazcık uzun video olacak arkadaşlar. Artık bildiğiniz üzere 10 dakikanın üzerinden video geliyor. Sen F'ye tıklayacağız.
Motorumla dağa çıkıyorum. Ama oyunda hiçbir şey bilmiyorum. Allah! Bir dakika, şurada evler gözüküyor.
Yan yan gidebilirim. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biraz fazlaymış. Yani fazla ev var. Adam olabilir. Boşa niye sıkıyorum ben? Heh. Evet. İçi boşsa burada adam var. Evlerin içi boşsa.
2 hours later.
Artı 3 işte. Her neyse. O ne lan? O ne lan? O ne? Aa. Bir dakika, adamlar gelecek. O ne ya? Cyber Trap. Dikenli şey gibi herhalde. Dikenli şey herhalde. Şurada tarayalım. Buraya taramışız zaten. Şuradan inelim. Hemen çıkalım. Arabayı çalalım. Bir gidelim. Daha çok araştırma yapamayacağım çünkü. F'ye tıklayacağız yine. Oh be, ne güzel araba kullanıyoruz. Bir dakika. Ve lan indim yanlışlıkla. Ne yapıyorum lan ben? F. Heh. Üsküdar'a giderken altımda bir araba. Üsküdar'a giderken altında bir yağmur. Ve şu an yağmur yağmıyor. Boşverin. Geri döneceğiz. Vın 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 vın. Buraya gideceğiz. Allah bismillah. Allah. Evet, buradan çıkabilecek miyim? Don, don. Hadi, hadi, hadi. Çıktım.
Bağırma lan milletin içinde!
Evet. Boşuna vardık.
Şimdi bir şey diyeceğim ama. Daha CTRL CTRL tamam. Kafam oynuyor. Neden oynuyor? Ne yapıyorum ben ya? Alana gidemedim mi ya? Dur lan, ben buradan niye gidiyorum? Kısa yoldan gitmem lazım. O zaman kısa yol kaplanalım. Aa, adam sıkıyor. İn. Aa, nerede sıkıyor lan? Sen kimsin lan? Evet. İlk kilimizi aldık. F'ye tıklayalım. Oo, oo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ben çantama nereden bakacağım? Tap.
Allah Allah Allah!
Tap ne lan? Heh. Artı 6x mi? Bunu birisine... Ana! Ana! Ya bir salın abi ya. Buradan çıkamadım zaten. Burası da neresi? Bakıyorum. Aha! Çıkma! Çıkma! Aa! Bir dakika. Alan geldi. Alan geldi. Bir dakika. Bir dakika. Yardım eden yok mu? Yardım edin. Heh. Tamam. Koş. Bir dakika. Buna mı tıklayacağım? CTRL'ler. Neler diyorsunuz lan beni? Adam yok değil mi? Allah. Sen kimsin lan beni arkamdan takip ediyorsun? Bir dakika. Evet aldım. Kolay yani ya.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
2 hours later.
Yenilendi. Araba buldum ve kurtulduk be. Bir de araba çalışmıyormuş. Shift düğmesi hangisi ya? Turbo basacağım. Selamun aleyküm. Geliyorum. Merak etmeyin. Yaptım. Ne demiştim? Evet. Hepinizi geberteceğim. Şu araba işini çözersem tabii ki. Deprem mi olur? Ne oluyor? Anlamadım. Ya drop falan düşmedi mi ya hiç? Yakınlarda adam olabilir çünkü alan geliyor. Gelir. Bir dakika, ev var. Eve gitme zamanı mı? Alan geliyorsa değil. Neyse birkaç şey toplayalım. En azından bir işe yarasın. Çok işime yaramadı ama.
Üst katı da var lan. Aha daranza. Tamam. Şimdi. Oo! Alan geliyormuş.
Run.
Allah! Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, bunu alıp devam edeceğim. Hiç durmayacağım. Adam da yok ya. Ne güzel beleşe gidiyoruz. Bir tane adam bulamadık ya. Bir dakika. Adam yok dedik. Adam öldürüyor bizi. Salın bir abi. Allah. O kimse içinden geçeceğim böyle. Nerede lan o? Burada her yerde araba var. Araba cenneti mübarek. Ya motor da şey gibi ya. Öyle iki kişilik motor çok, yani iki kişilik derken sepet gibi bir şey var. Burada kesin adam vardır arkadaşlar. Burada kesin adam vardır. Her iddiasına var. O yüzden içerilerde birazcık şöyle bakarak ben kafamı nasıl çıkartacağım? Şu an 2 kişi almışım ve 8 kişi kaldı be. Mükemmel esiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O ne? Bir dakika. Bir dakika, sen patlıyor musun? Boşuna sıktım. Gerek yoktu bana. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Ya tabanca falan yok mu tabanca ya? Alsam mı tabancayı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. G'ye tıkla. Bu silahı alacağım. Ha. Bu arkadaşlar oyunun en baklı silahı. Bir dakika.
Yani bak, nereden sıktı o bana? Bir dakika, sen hayırdır lan bana sıktın? Bir dakika. Bana mı sıktı? Neredesin? Nerede? Tövbe bismillah. Korkuyorum ha. Neredesin? Korkma. Gel. Tövbe tövbe, şimdi bir şey diyeceğim. Lan neredesin? Tövbe. Lan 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 lan. Nerede bu? Evet. Şimdi orta. Tövbe tövbe. Bu adam nerede ya? Gördüm gördüm. Gördüm vallahi gördüm. Bir dakika. Ya öldük ya. Oha! Neyse arkadaşlar, 21 dakika olmuş. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.